Arkadaşlar merhabalar. Bugün beşamel soslu fırında makarna yapacağız hep beraber. Tarifine geçelim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Bir buçuk litre kadar bir su kaynatıyoruz. Makarnamızı haşlamak için bir miktar tuz atıyoruz. Makarnalarımızı eklemeden önce bir miktar sıvı yağ ekliyoruz. beş yüz gram, yani bir paket makarnayı içerisine ekliyoruz. Suyumuz zaten kaynıyor şu anda. Kapağını kapatmadan kaynamaya bırakıyoruz. Makarnalarımız burada haşlanırken diğer malzemelerimize geçelim. Yaklaşık dört çorba kaşığı tereyağı, üzerine bir miktar yaklaşık üç dört kaşık çorba kaşığı zeytinyağı gelecek şekilde zeytinyağı ekliyoruz beşamel sos için. Bunun da altını yakıyoruz. Hemen unumuz var burada. Ee, un dört çorba kaşığı. dört çorba kaşığına yaklaşık dört su bardağı kadar sütümüz var. Ee, muskat cevizimiz var. Ben içerisine birazcık nane koyacağım. Kaşar peynirimiz var. Sırayla yapımına geçiyoruz. Öncelikle yağımızı eritmekle başlıyoruz sosun yapımına. Makarna yaklaşık on dakika kadar haşlayacağız. Tam haşlanmadan çıkartacağız ve hemen süzeceğiz. Çok az sulu kalacak şekilde, tam suyunu süzdürmeyeceğiz. Şöyle hafif hafif karıştırırsak yağ ile beraber haşlanması daha iyi olacaktır. Bu arada tereyağımız iyice kızmadan ununu eklemiyoruz. Mutlaka iyice kızdırmamız gerekiyor tereyağını. Ben beşamel sosun içerisine de birazcık tuz atacağım. Daha başka tuz eklemeyeceğim makarnama. Yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar şu şekilde tuz ekleyeceğim. Evet, yağımız iyice kızdı. Gördüğünüz üzere tereyağı böyle köpürmeye başladı. Şimdi ununu ekliyorum. Unun kokusu iyice çıkana kadar kavuracağım içerisinde. Sürekli karıştırmak gerekiyor bu esnada. Her taraf kavrulacak şekilde karıştırarak yapmamız gerekiyor. Artık sütü ekleme zamanı geliyor. Sütü eklemeden önce nanesini ben koyacağım. Birazcık da nane ile kavurduktan sonra süt koyacağım ki nanenin kokusu süte de işlesin ve makarnanın içine kadar gitsin. Evet, gayet güzel bir koku oluştu şimdi. Evet, unumuz kavruldu. Sütünü ekleyeceğim.
Evet, altını kısıp yoğunlaşmasını bekleyeceğim. Bu süre içerisinde sürekli karıştırmaya devam ediyorum ki un topaklanmasın içerisinde. Bu esnada bir muskat cevizinin yarısı kadarını içine rendeliyorum. Birazcık daha. Evet, bu kadar yeterli. Yaklaşık yarısından biraz daha azı kadarını rendeledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet, makarnalarımız yeterince haşlandı. Birazcık demlensin böyle. Zaten suyunu da çekti yeterince. Gördüğünüz gibi zaten çok fazla bir suyu kalmadı. Böyle bir çevirip birazcık demlendikten sonra fırın kabına alacağız. Evet, bu esnada fırınımı yüz doksan dereceye ayarladım. Isınmasını bekliyorum. yüz doksan dereceye ısındıktan sonra yaklaşık yirmi dakika makarnamızı pişireceğiz. Çıkartacağız. Peynirini koyacağız üzerine. Bir beş dakikada peynirin kızarmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra çıkartıp makarnamızı servis edebileceğiz. Sosumuz da kıvamlanmaya başladı. Evet, ocağı da kirlettik bu arada. Olsun. Dökülmeden olmuyor bu işler. Evet, bence yeterince kıvama geldi sosumuz. Böyle son bir kez daha karıştırıyorum ve altını kapatıp ocaktan alacağım. Evet. Böyle. Şöyle alıyorum bunu ki ocağın sıcağıyla kıvamlanmasın daha fazla. Bence yeterli oldu bu sos zaten. Şimdi hemen ben bunu birazcık soğutayım. Yoksa çok kıvamlanacak. Şimdi hemen makarnaya dönüyorum. Evet, makarnada zaten hiç su kalmamış. Süzmeye de gerek kalmadı. Direkt sosumu içerisine ekleyip karıştıracağım ve fırın kabına alacağım. Bakın şöyle göstereyim. Hiç dibinde tutma yok. Gayet güzel. Karıştırınca hiç tutmadan olabiliyor. Şimdi hemen makarnayı sosla karıştıracağım ve fırına süreceğim. Fırınım ısınıyor şu anda. Evet, her tarafına işledi. Şöyle alıyorum. Fırın kabını getiriyorum. Şu şekilde hemen altına birazcık şöyle bir yağ gezdiriyorum.
Evet. Ortadan başlıyoruz doldurmaya. Doldurduk. Fırınımız ısındı. Hemen makarnamızı fırına sürüyoruz. Evet arkadaşlar, makarnamız pişme derecesine geldi. Şimdi kaşarını ekleyeceğiz. Şöyle bir yol açayım. Kaşarlar içerisine doğru gidebilsin. Gayet güzel pişmiş makarna. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Fırına yerleştirdik. Bir on dakika maksimum daha pişecek. Evet arkadaşlar, makarnamız pişti. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş makarnamız. Şimdi birazcık soğusun diye bekledim. Şöyle göstereceğim size. Bakınız. Tabii birazcık soğuması gerekiyor. Çok sıcak hamur hala. Soğuyunca daha temiz, daha net görünecektir. Ama şu şekilde bir makarna olmuş. Tadına bakalım ağzımızı yakmadan. Hmm. Gayet lezzetli. Birazcık daha tuz istenmiş ama tuz tabii göreceli. O yüzden çok tuzlu yapmıyoruz yemeklerimizi. İsteyen istediği kadar atabilsin diye. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, lütfen gönderilerimizi beğenmeyi, istediğiniz bir yemek varsa yorumlarda belirtmeyi ve kanalımızı dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.